Aksi bir durumda 155 arıyorsun. Gelip gerekli işlemleri yapıyoruz. Tamam. Hiç olmayacak, elimizden geldiği kadar tatlı dille vatandaşı uyarmaya çalışıyoruz. Aksi bir durumda ısrarla araç içerisinde maskesiz binmeye çalışırsa güzel bir şekilde uyarıyoruz. Aksi durumda tekrardan 155'i arıyorsunuz. Gerekli işlemleri biz gelip uyguluyoruz. Maskesiz yolcu hiç olmasın. Elimizden geldiği kadar vatandaşları tatlı dille uyarmaya çalışalım. Aksi bir durumda ısrarla dolmuşa binmeye çalışan maskesiz vatandaşlarımızı 155'i arıyorsunuz. Biz
Sahil merkez, merkeze geldim, tamam. Anlaşıldı, tamam.